İsmail Kartal'ın gitme sebebi de buydu. Şampiyon yapamamak ama oynattığı futbol ve topladığı puan aslında bazı işaretleri veriyordu. Geçen sene İsmail Kartal'la devam edilseydi belki Fenerbahçe şampiyonluğa ulaşacaktı. Daha oturaklı bir takım olarak yoluna devam edecekti. Şimdi ikinci bir şans, üçüncü bir şans. Yine bir Portekiz'den sonra gelecek.
Evet.
Yani yapabilir mi? Yapabilir çünkü futbolcuya dayalı sistemi tercih eden teknik adamlardan biri. Selahiyet veriyor, yetki veriyor. Oyun saha içindeki kaptanlarla iyi iletişim içinde oluyor. Ve doğru bir modelle fazla da ses çıkarmadan sahanın içinde kalarak Fenerbahçe'yi yönetiyor. Ben İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'yi biraz dengeleyeceğini düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe yönetimi dışarıda çok agresif ve dış alanda çok fazla demeç veriliyor, bildiriler yayınlanıyor. Dışarıda çok kalınıyor ama oyun sahanın içinde oynanıyor. İsmail Kartal bence gelirse Fenerbahçe yönetiminin o dışarıya taşıdığı futbol aklını ve düşünce rüzgarlarını tekrar sahanın içine yönlendirebilir.